Stres hepimizin hayatında az ya da çok var olan, bedensel sağlığımızı, ruh sağlığımızı, yaşantılarımızı olumsuz etkileyen bir faktör. Ama aslında stresi çoğu zaman kendimiz yaratıyoruz ya da hayatımızda var olan stresin etkisini, örneğin iki ya da üç etkisi varsa o etkiyi beş on dereceye kadar kendimiz yükseltebiliyoruz. Bundan bahsetmek istiyorum. Beynimizin altında amigdala adı verilen kırmızı küçük bir parçacık var. Amigdala aslında tehlike durumlarında, kendimizi tehlikede hissettiğimizde vücudumuzu alarma geçiren, tetikte olma halimizi hazırlayan bir organcık. Örneğin ormanda yürüyüş yaparken bir hayvan sesi duyduğumuzda ya da karşımızda vahşi bir hayvan gördüğümüzde bunun tehlike olduğunu düşündüğümüz için düşüncelerimizle amigdalayı uyarıyoruz ve amigdala vücudumuzu hemen bir hazır ol durumuna geçiriyor. Ne yapıyor? Bakışlarımız keskinleşiyor. Sindirim sistemimizin kapasitesi düşüyor ve o kapasiteyi de kaslarımıza ulaştırıyor. Nabzımız artıyor, kollarımızın, bacaklarımızın kuvveti artıyor ve ne yapıyoruz? Kaç, savaş ya da donkal dediğimiz tepkileri gösterip kendimizi korumaya alabiliyoruz. Ama amigdala bu kadar önemli yere sahip olmakla birlikte çok da ilkel bir organcık. Çünkü doğruyla yanlışı ayırt edemiyor. Biz bir olayı tehlikeli olarak düşünürsek amigdala harekete geçiyor. Ama o olay gerçekten tehlikeli mi? Gerçekten sıkıntı verici bir olay mı? Bunu ayırt edemiyor. Sadece bizim düşüncelerimizle çalışıyor. Örneğin yolda bir yere giderken karşımıza bir köpek çıktı diyelim. Bu köpek bana ne yapacak? Bana saldırır mı? Tehlikeli mi diye düşündüğümüzde amigdala hemen bu demin bahsettiğim tetikte olma haline vücudumuzu hazırlıyor. Ama ne kadar sevimli bir köpek, herhalde bana zarar vermez, çok güzel görünüyor diye düşündüğümüz zaman normal şekilde amigdalayı uyarmadan hayatımıza devam edebiliyoruz. İşte yaşadığımız olaylarda bakış açımız, o olayla ilgili düşüncelerimiz amigdalayı sürekli uyarırsa, sürekli tetikte olma haline geçersek işte o stresin olumsuz etkilerini artırıp hem beden sağlığımıza hem ruh sağlığımıza daha fazla zarar verecek hale gelebiliyoruz. Örneğin yürürken düştük, canımız yandı. Evet, bu beynimize bir sinyal gönderiyor, bir ok atıyor. Ama biz orada ben neden düştüm, ne kadar dikkatsizim, eyvah şimdi ne olacak, beni görenler bana ne diyecek, benimle alay ederler mi, bu daha çok acır mı, bundan sonra yine düşer miyim, işime nasıl yetişeceğim gibi düşündükçe o bize verdiği acıyı, ızdırabı çoğaltıyoruz ve kendimize daha büyük acı, daha büyük sıkıntı yaşatmak için aslında ortam hazırlamış oluyoruz. O amigdalayı da diğer organlarımızı sürekli uyarıyoruz. İşte yaşadığımız olaylarda o olayın ne kadar sıkıntı verici olduğunu düşünürsek, o olayla ilgili sürekli düşüncelerimizi kurgular, sürekli onunla ilgili sıkıntı verici şeyler veya onun zarar verici, tehlikeli bir şey olduğuna ilişkin düşüncelerimizi tekrarlarsak amigdala sürekli uyarılıyor. Ne oluyor? Vücudumuz sürekli tetikte olma hali gösteriyor. İşte o kalp rahatsızlıkları, mide bağırsak rahatsızlıkları bunun sonucunda hayatımıza katılıyor. Hem psikolojimiz etkileniyor, çeşitli psikolojik rahatsızlıklarla karşılaşma olasılığımız artıyor. Hem beden sağlığımız bozulduğu için bedensel hastalıklar ve kronik hastalıklarla yaşamımızı sürdürme olasılığı da artıyor. Peki bunun önüne geçilebilir mi? Elbette. Nefes teknikleriyle, nefes alıştırmalarıyla, düşünce düzenleme, duygu düzenleme alıştırmaları, bakış açımızı olumlaştırma alıştırmaları, çalışmaları bu konuda son derece etkili. Bunun için de mindfulness çalışmaları, A C T yani kabul ve adanmışlık terapisi ve pek çok psikolojik yöntem bizlere yardımcı olabiliyor. Evet, hayatımızda stres yaratan, bizi streste hissettiren pek çok olay var, pek çok durum var. Ama onlarla karşılaşmamaktan çok onların etkisini azaltmak ya da etkisini en azından düşüncelerimizle çoğaltmamak, daha farklı, daha olumlu bakış açıları, düşünce tarzları geliştirmek ve stresi hayatımızda mümkün olduğunca az yaşamak da bizim elimizde.